Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Değerli misafirlerimiz, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Kahramanmaraş'ımız büyüyor, gelişiyor. Bu gelişmeye paralel olarak da yeni yeni böyle güzel müesseseler açılıyor. Kahramanmaraş'ın önemli bir kısmına hizmet edecek bir müessese burası. Arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Burada istihdam sağlanacak, başka insanlarımıza da emek kapısı açılacak, ek- ekmek kapısı açılacak inşallah ve hayırlı bir hizmet olacak diye düşünüyorum. Biraz kiralar falan yüksek ama inşallah kazanırsınız diyorum. Hayırlı olsun. Bol kazançlı, bol bereketli bir müessese olsun inşallah. Bunlar sıfır mı? Önceden sıraya girdik bunları almak için. Yeni aldık sıfır. Benim bir arkadaşım vardı, Zekeriya isminde. Talebeyiz ha. Arabalım dedi, ben getirdim mi? Bursa'da kendisi benim param var demedi, Allah şahit.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizlere de hoş geldiniz diyeyim. Biraz önce unutmuşuz galiba. Gönül Hanım geldi, belediyemizde sağ olsunlar bizi ziyaret ettiler. Böyle bir açılışlar, açılışların olacağını söylediler. Biz de o davete icabet ettik, geldik. Bir kader birliğimiz de varmış. Bu delikanlıların babası da vefat etmiş. Ama anneler onları büyütmüş, meydana getirmiş. Allah razı olsun. Bu müesseseyi de onlara açmış. Ben inanıyorum ki onlar annelerinin, ailelerinin kıymetini bileceklerdir. Buralardan da inşallah güzel kazançlar, hayırlı kazançlar elde edeceklerdir. Ve aile olarak da beraber yaşayacaklar inşallah. Düğünler olursa beni davet edecekler. Belediye görevimiz bitmeden önce ben böyle güzel insanların böyle güzel müesseseler açma, açmasından dolayı çok mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hayırlı olsun, bereketli kazançlar olsun diyorum inşallah.
Öncelikle hayırlı olsun Kahramanmaraş'ımıza böyle bir e, oto center kazandırdığınız için. Sen e, bununla alakalı bu kuruluş amacınız ya da bu işe girme amacınız neydi?
Çok teşekkürler.
Tutkunuz mu vardı çocukluğunuzdan bu yana?
Tabii. E, Küçüklüğümüzden beri yani sokakta olsun gerek internette olsun arabaları gördükçe heveslendik. Daha sonra çalışıp paramızı kazandık. E, ufak ufak böyle başladık kendi halimizde. Sonra bunu bir iş niyetine döktük. Böyle artık para kazanmaya başladık.
Hı?
Her bütçeye uygun arabalarımız var. Klasikten tutun lüks segment, sıfır, ikinci el olarak her türlü bütçeye ve insana göre ticaretimiz oluyor.
Spor.
Araçlarımız bulunmaktadır.
Peki ileri yönelik beklentiniz ne? Böyle bir e, e, galerilerin üstünde bir ya da sıfır e, ana bayilik vesaire gibi bir düşünceniz oluyor mu? Olur mu? Şimdiden ikinci elden başladınız. İleriye yönelik bir var mı düşünce?
Ya, hedef olarak kurumsallaşmayı tabii ki istiyoruz. Yani başka şehirlerde de böyle ilerlemeyi istiyoruz. İlk önce burayı oturtup kalitemizi göstermek istiyoruz insanlar. Ondan sonra da kurumsallaşacağız. Yıkama olarak V I P yıkamamız var. Normal yıkamayı tavsiye etmiyoruz. V I P'de daha çok uzun ömürlü oluyor. Pasta cilamız oluyor. Şeffaf kaplama P P F olarak geçer. Renkli kaplamamız var. Araba satışı dışında.
Destekleyen maddi manevi anlamda birileri var mıydı arkanızda?
Annemiz.
Annemiz var. Ee, küçüklüğümüzden beri o bizi büyüttü, baktı. Yani tek değerlimiz o bizim için.
Hı hı, ona da bir
Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
peki hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ
Tabii ki bu konuda çocuklarımın arkasındayım her şekilde. Ee, bu sadece bir başlangıç. Şu an bir adım attık biz. Hedefimiz kurumsallaşmak ve bütün şehirlerde, bütün e, e, illerde, ilçelerde bayilerimizi kurmayı düşünüyoruz. Şu an sadece bir başlangıç ve güzel olacağına inanıyorum ben. Hayırlı olsun diliyorum.
Genç markasındayız.
Güveniyorum ve inanıyorum, arkalarındayım her zaman.
Peki teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Biraz geri gelsene. Sayın Başkanım.